sizin memleketten oturduğunuz şehirden kovun çıkarın diyor. Bunu söyleyen demek ki temizliği sevmeyen pis insanlardır. Yani bazen insan bir şey söyleniyor da üzülüyor. Yok kötü insandan söz gelirse sana şereftir. Bunlar temiz insan kovun diyor. Biz pisiz, biz necasetiz. Diye. Yani biz öyle istemeyiz, temizlik, memizlik istemeyiz. Bizim şeyimiz pislikten baş, başka bir şey değil. Bu insanlar bize uymaz. O nasıl hangisiyle olmak ister insan? temiz insanla mı, kötü inen mi? Bir de kabahat, temizlik. Ya yani bu onun için bazı insanlar, çoğu insan birisi kendisine kötü dese, şey yapsa, doğru yolda, yolda olduğu halde üzülür. Hiç üzülmeye gerek yok. Sen İyisin, Allah yolundasın, Peygamber Efendimizin ümmetisin, ona sevin, onlar kim olursa olsun üzülme, sen doğru yoldasın, onlarla beraber bu bizden beraberdir deyip de onların yaptıklarını, istediklerini yaparsan, bir esas o vakit. Ee, senin işin olmaz, senin işin iyi olmaz. Sen iyilerle ol, kötülerin e, sevdiklerini hiç umurun olmasın. Arap diyor, zaceat keme e, ma manası ve Kötüden, e, kötü insandan bana ayıp söylenen bir söz varsa, o benim için şereftir. Benim için e, iyidir. İyi ki ben onlardan aynı değilim diye. Bunlar, ben farklıyım diye Allah'a şükretmen lazım. Bu büyük bir nimettir ki temizi bilip temizlerle olmak, pislerden uzak durmak, Din, İslam dini temizlik dinidir. Bütün peygamberler de İslam'dır. Hepsi İslam dediği Allah Azze ve Celle'nin dinidir. Onun için onlar temiz oldukları için istenmediler. Onun için biz temiz olun, Allah'la beraber olun ki e, Allah e, bu nimeti daim etsin. Büyük bir nimettir. Şeyh Baba devamlı bir misal verir, verirdi ki e, bu hayvan, fare sıçan deriz, içinde dolaşır. Hiçbir şey olmaz ona lağımdan kalkıp lop diye atlar lağımın içine yüzer, yeder, yer, yer içer. Onun içinde ona başkaları temiz insanlar da orada bir şey yapsa hastalıktan hemen ölür. Ama kötü hastalığı yayan bir hayvan Orada memnun. Orada yaşar. Onun için siz şey olmayın. Sıçanlar gibi olmayın. Aslanlar gibi olun. Allah hepimize temiz hayat versin. Pislerden uzak duralım inşallah. Necasetlerden uzak duralım. Cenabetlerden uzak duralım. Ve minallahu fatiha.